Arada. Mona Rose efendim 10 lira göndermiş. Abla geçen gün Anayasa Kanunu'nda hayvanların eşya olarak değerlendirildiğini öğrendim. Yani suç işleyen bir insanın hapis değil de hayvana ne yaparsa yapsın sadece para cezası aldığını öğrendim. Gel de sinirlenme. Bunu yeni mi öğrendin? Biz hayvan sahipleri olarak ne yazık ki bunu yıllardır biliyoruz ve böyle yaşamaya çalışıyoruz yani. Birisi mesela gelse benim hayvanımı sokakta bir şey yapsa bana sadece para ödüyor. Belli bir ücreti var. Tabii. <clears throat> Yıllardır, yıllardır zırıl zırıl ağlıyoruz memlekette. Ne olur bir hayvan hakları yasası çıkartın ne olur. Çıkmama sebebini o kadar bilmiyorum ki bu arada. Yani neden çıkmıyor? Ne için? Sebep ne? Kime ne zararı var? Yani hayvan hakları yasasının kimseye bir zararı yok. Hiç kimseye bir zararı yok. Hatta tam tersine bence toplumdaki çok fazla biliyorsunuz ki toplumumuzda çok fazla cinayet işleniyor. Yani şey olarak bu sadece kadına şiddeti de artık hani geliyorum, insana şiddet o kadar yüksek ki ve bunların başlangıcı hep hayvanlarla başlıyor. Ciddi ciddi hep hayvanlarla başlıyor. İlk başta insanlar bu işe mesela atıyorum işte diyor ki hikayelerinde böyle Netflix'te özellikle bu cinayet işleyen insanlarla alakalı çok çok fazla şey var. Çok fazla bilgi toplayabiliyorsunuz. Çoğu ilk başta hayvana şiddetle başlıyorlar. İşte ne bileyim fare kesiyor. Durup durduk yere ama hiçbir sebep yok. İşte mahallede kedileri toplayıp çuvala kaldırıp oradan oraya vuruyor falan. Böyle hikayeleri var ciddi ciddi. <clears throat> Mesela başlangıçta bunu işte eşya olarak değerlendirilmesi, bunların da bir can taşıdığı, duyguları olduğu, bir şeyler hissedebildiği, tıpkı bizim gibi bir şeylere üzülüp sevinebildikleri anlaşılsa mı acaba o yasayı uygulamaya sokacaksınız? Çünkü yıllardır bu yasanın uygun olduğunu, hazırlandığını biz biliyoruz ama çıkartılmıyor. Neden çıkartılmıyor? Sebebi ne? Sebep nedir yani? Bunu çıkartmamak için ağır kötü insan olmak lazım ya. Ben ciddi söylüyorum yani mecliste bulunan, o koltukta oturan, o koltukta halkı temsil eden, çünkü her orada oturan her bir milletvekili bir insanı temsil ediyor. Bunun çıkartılmaması çok büyük kötülük. Çok çok büyük kötülük. Hiç de korkmuyorum ha bunu söylemekten. Kötülük yapıyorsunuz. Bu topluma çok ciddi oranda kötülük yapıyorsunuz. O koltukta oturanlar. Her birinizin bunun için bastırması lazım. Toplumdaki pek çok kötü insanı ayıklamanıza yardımcı olabilecek bir şey hayvan hakları yasası. Neden hala daha uygulamaya sokulmuyor bilmiyorum. Neden? Sebep ne?
Ay diyorum ya, kimseye bir zarar yok. Tam tersine hatta çok fazla insana, hatta topluma da kolaylık, rahatlık getirir bu. Refah getirir ya. Hayvana saygı duyulan çoğu toplum çok çok daha rahat bir şekilde yönetilen toplumlar. Ciddi söylüyorum. Çok daha bilinçli toplumlar bunlar. <clears throat> Bunu para cezasıyla geçiştirmek dünyanın en saçma, en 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 saçma şeyi. Kimse kusura bakmasın. Normal Oğuz efendim onlara göndermiş. Bir donet daha attım ama okumadın sanırım. Ben ders çalışmaya dönmeliyim demiş. Oğuzcum gelmemiş ama bana. Yine de teşekkür ediyorum. Çok çok sağ ol. Ver de.